Herkese merhaba arkadaşlar, herkese selam. Bu videoda ilişki uyum analizi yani sinastri ile alakalı, iki kişinin arasındaki uyumla alakalı birkaç tane tüyo vereceğim size. Bununla ilgili birkaç tane seri şekilde video çekmek istiyorum. Aslında çok fazla soru var. İlişki uyumu yani sinastri ile alakalı, ruheşi göstergesi vesaire. Bununla alakalı bir atölye açacağım ama atölyeyi açmadan önce size de küçük bilgilendirmeler, küçük tiyolar vermek istiyorum. Bu video bu serinin ilki olsun. Şimdi bu iki tane harita gördüğünüz gibi bir tanesi içeride, bir tanesi de dışarıda. İki kişinin haritası bu. Bu haritaları ben uydurdum. Yani size örneklendirmek için bu tamamen benim uydurduğum, yarattığım iki tane haritayı üst üste koydum. Bunun üzerinden bir varsayım yaparak devam edeceğiz. Şimdi ilişki uyumlarında yani sinastri analizlerinde aslında pek çok parametreye bakıyorum. Çok fazla gösterge var. Çünkü ilişki uyumu dediğimiz şey sadece tek bir gösterge, yani sadece aşk, sadece sevgi vesaireyle tamamlanmıyor. Birkaç şeyin birden uyumlu olması lazım. Bu göstergelerden bir tanesi de Ay, Merkür ve Güneş, Merkür, Vertex, Merkür bağlantıları. Şimdi neden? Bir insanı ne kadar severseniz sevin, ne kadar ona dokunmaktan keyif alırsanız, ne kadar yanında olmaktan keyif alırsanız, ne kadar çekim hissederseniz hissedin. Bir sinastri uyum analizinde yani iki kişinin beraber ilişkisinin devam etmesi o iki insanın birbirini gerçekten anlamasıyla mümkündür. Yani iki insan birbirini gerçekten derinden bir şekilde iletişim kurup anlamadığında o ilişki ne kadar aşk ve sevgi olursa olsun bir süre sonra maalesef bitmek durumunda kalıyor. Dolayısıyla uyum analizlerinde benim en çok aradığım şahsi olarak Merkür bağlantılarıdır. Mesela bakın burada ızgarada size göstereyim. Bakın şurada Merkür, Ay 120'liği, Merkür, Merkür 120'liği, buradaki Merkür Güneş'e 120. Yine burada Güneş Merkür var. Yanlış söyledim. Burada Venüs Merkür var. Yani Merkür tabii ki her zaman bu şekilde uyumlu olacak diye bir şey yok. Merkür Uranüs 120'liği de var burada tabii ki. Bununla alakalı Merkür Şiron 120'liği de var. Yani tabii ki bu kadar uyum biraz şu an abartı. Ben size örneklendirmek için bu haritayı buldum. Her zaman bu kadar uyum tabii ki bulunması imkansız gibi bir şey. Ama Merkür bağlantısı her zaman arkadaşlar bizim iletişim kurmamızı, karşımızdaki insanı anlamamızı, anlaşmamızı, hatta şöyle söyleyeyim, eğer Merkür bağlantısı, şimdi Merkür neyi gösteriyor? Merkür bir insanın Zekasını, konuşmasını, kendisini nasıl ifade ettiğini, nasıl muhakeme yaptığını, nasıl karar verdiğini, nasıl algıladığını gösteriyor. Şimdi Merkür uyumlu olduğunda, diğer insanın ayıyla, güneşiyle, Merkür'le vesairesiyle uyumlu olduğunda, yani hepsi olmayabilir. Ay-Merkür bağlantısı çok duygusaldır, çok hoştur. Ama ne oluyor Ay, Merkür, Güneş, Merkür ya da Vertex Merkür bağlantısı olduğunda? Vertex çok önemlidir arkadaşlar sinastri analizinde. Atölyede anlatacağım. Vertex çok önemli. Hiç önemsenmiyor fakat sinastride yani soulmate analizlerinde, ruheşi analizlerinde çok önemlidir. Şimdi bu Merkür bağlantısı ne oluyor? Konuşmak, iletişim kurmak, anlaşmak çok daha keyifli ve kolay oluyor. Yani kendinizi karşınızdaki insana daha kolay ifade ediyorsunuz, daha rahat anlaşıyorsunuz. Bu tip uyumlarda, uyumlu Merkür bağlantılarında bazen insanlar kendi aralarında bir dil geliştiriyorlar. Esprili, sadece hiç kimsenin anlamadığı, sadece iki kişiye özel olan bir lisan gibi bile geliştirebiliyorlar. Dolayısıyla anlaşmak her zamankinden daha kolay ve daha eğlenceli oluyor. Dediğim gibi ilişki uyumlarında her zaman Venüs'e bakılır, Mars'a bakılır, işte vesaireye bakılır. Merkür çok önemlidir arkadaşlar. Ne kadar karşınızdaki insanı anladığınızı, onun da sizi ne kadar anladığını, yani ne kadar anlaştığınızı gösteriyor, ne kadar eğlendiğinizi, birbirinizi ne kadar iyi hissettiğinizi, düşüncelerinizi hissettiğinizi, Ay Merkür bağlantısı gibi bunu gösteriyor. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize